Kullanıyorsun değil mi? Klavyeden kısa yolları mı kullanmak kolay yoksa fareden basmak? Kısa yollar değil mi? Kısa yollar daha pratik oluyor size. Video düzenleme programı. Video düzenleme programı pratiklik isteyen bir program. Geri alıyorsun değil mi? Sahneyi bir sahne ekleyeceksin, çıkaracaksın. Kısa yol. Mesela orada C'ye basınca videoyu kesiyor. Niye kesiyor? Bir düşündünüz mü? Normalde kopyalaması lazım. Niye kesiyor?
Program aynı olmadığı için mi?
İngilizce'de cut diye bir şey var. Cut, kesme. Ve bunlar her programda neredeyse geçerli değil mi? Ufak tefek bir farklılık oluyor bazı programlarda.
CTRL X, CTRL
5 tane mi?
5 tane mi?
Peki bir açık olan bir pencereyi kapatma neyi? Basmanız yeterli değil mi?
Kullanıcı değiştir diyor.
Aynen. Oradan oturumu kapat ya da bilgisayarı Yok, kapatma.
Yapalım mı?
Girdiğinizde ayarlar kısmı var ya arkadaşlar. Diyelim ki Android kullanıyorsanız ayarlara geliyorsunuz. İşte ses ayarları. Nasıl bir açın hele ayarları.
Bilgisayardan mı?
Hı. Tamam. Menü kısmına geliyoruz, ayarlara geliyoruz. Burada nasıl peki?
Benimki kapanmadı.
En altta fazla.
Windows'tan.
En altta. Nerede en altta? Açabildin mi?
Ya aşağı sekmeye de ekleyebiliyoruz da.
Ayarlar kısmı var. Ben o kadar farklı birden.
Şuradan mı? Kapandı.
Geldi mi?
Geldi.
Nereden buldun sen onu?
Burada.
Arama kısmından değil mi? Başka?
Yok, burada kapandı hocam.
Nereden çıkmış en üstte? Şimdi ayarları herkes açabildi mi?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz ayarlar için? Arama kısmına ayarlar yazıyoruz ya da şurada özelliklere bastığın zaman bu sistem, geri gel, geri gel. Burada da tamam mı? Siz de şu an şöyle yapıyorsunuz siz de. Bu bilgisayar yazan yere sağ tıklayın. Özelliklere gelin. Diğer ayarlarıyla fazla oynamayın, zaten göreceğiz diğer ayarları.
Girişe mi bakalım?
He, siz girişteyseniz bu gözükür değil mi? Monitör kısmındayım. Siz de bir açabilir misin ayarları?
Ekran açtık.
Evet, sisteme aynen. Ben şimdi ekranı açtım, monitör kısmını. Gece ışığı, işte birkaç ışığını açın.
Parlaklık var bizde.
Parlaklığın hemen altında.
Evet, açık kapalı.
Tamam. Açtığınızda sizde ekstradan bir şey var. Ok var arkadaşlar. Böyle kullanmak için takıntılı olmak lazım. <laughs> Mavi ışığa karşı.
Şöyle mesela gelelim bir tane.
Ölçek var sadece.
Ölçek var. Evet. Önerilen %100. Onu bir değiştirin. Ben Musa Yavuz, bilgisayar öğretmeniyim. Şimdi belediyenin bize sunmuş olduğu mekanda halk eğitimin de katkılarıyla açtığımız bu kursta kursiyerlerimiz haftanın 5 günü, yani hafta içi öğleden sonra 12 ile 5 arasında derslerini görüyorlar. Ve bu yaklaşık bir ay gibi bir süreye tekabül ediyor. Bir ayın sonunda da öğrencilerimiz, yani kursiyerlerimiz sertifikalarını alıyorlar ve mezun oluyorlar. Yani temel düzeyde bilgisayarı öğretiyoruz. İşte yazılım, donanım nedir? Ondan sonra bilgisayarda işletim sistemi nasıl kullanılır, nasıl kurulur? Ondan sonra antivirüs programları nasıl kurulur, nasıl yüklenir? Kısacası işletim sistemi ve programların kullanımı var. Ondan sonra ofis programları. İşte ofis programları dediğimizde Excel, Word, PowerPoint programlarını öğretiyoruz. Yani bir öğrencinin bilgisayarla ilgili temel düzeyde öğrenebileceği çoğu bilgiyi bu kursta öğretiyoruz. Sertifikayı hak eden öğrencilerimiz katiplik sınavlarına katılabilirler. Yani katip olabilirler. Lise mezunu olanlar için konuşuyoruz. Lise mezunu olmasına rağmen bu sertifikayla katip olabiliyor. Özel öğrenim kurslarında öğretmen de olabiliyor. Ondan sonra KPSS düzeyine gelmiş arkadaşlarımızın, orta öğretim ya da lisans düzeyi KPSS'ye girmiş arkadaşlarımızın işlerine de yarayabilecek bir sertifika, hatta bazı yerlerde şart koşulan bir sertifika veriyoruz. İstihdama dayalı bir proje aslında bu. Çünkü günümüzde her alanda bilgisayar teknolojisi kullanılıyor, bilgisayar kullanılıyor. Mesela bir tekstilde olsun, işte inşaatta olsun ve değişik değişik kurumlarda olsun bilgisayar kullanılıyor ve olmazsa olmazlardan. Dolayısıyla bilgisayar kullanılan bir yerde de bilgisayarı bilen insanlar tercih ediliyor. Bizim de kursumuz istihdam yönündedir ve kursiyerlerimize bilgisayarı öğreterek onların istihdam edilmesini sağlıyoruz.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin başlatmış olduğu bilgisayar kursunun 3. günündeyiz. Kursta temel bilgisayar prensipleri, donanım nedir, yazılım nedir, hard disk nedir, işletim sistemleri nelerdir? Kısacası bilgisayarı ilgilendiren temel bilgileri öğrenmekteyiz. Gün geçtikçe daha fazla bilgi öğreneceğimizi düşünüyor ve kursun sonuna geldiğimizde ise bilgisayarla ilgili temel yeterlilik seviyesine ulaşacağımızı düşünüyorum. Kursta kullandığımız ekipmanlar günümüz teknolojisinin modern teknolojisi olarak adlandırılabilir. Son olarak kursu düzenleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ediyor. Bu ve buna benzer kursların devamının gelmesini temenni ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu kursa katıldım. Bilgisayar kursu bize bilgisayarın püf noktalarını, bilmediğimiz yerlerini falan öğretiyorlar. Detaylı bir biçimde içeriğini falan öğreniyoruz. Bir ay gibi süre zarfında bitirilecek diye umut ediyoruz. İnşallah daha da iyi gider. Şu an öğrene öğrene güzel gidiyor. Excel gibi programlar olsun, ayrı birkaç tane detaylı programlar olsun, onları öğreniyoruz. Kursun sonunda da belgemizi alıyor, iş hayatımıza inşallah atılacağız. Buradan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerimizi iletiriz. Çünkü Şanlıurfa'da çok detaylı bir alan olmadığı için belediye tarafından yönlendiriyoruz. Biz bu kapsamda teşekkür ederim kendilerine böyle bir kursa bize şey yaptıkları için, katılım sağladıklarımız için.
Bilgisayar kursu açıldığı için çok memnunuz. Yani çok avantajlı. Bizim için çok iyi yani. Öğrenmediğimiz çok bilgiler vardı. Hocamız gösteriyor. Allah razı olsun. Yani bu bize verdiği kurs için çok memnunuz. Yani Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz.